Bilmem ne dağları. Oo, burası sıkıntı.
Ezmeye çalışıyor galiba.
Aşağı atmaya çalıştım da.
Kıl, kıllı götürü sikeceğim şimdi.
<laughs> Ya ölünce bir yerden save almış.
Save var değil mi?
Bak map'e bak. Görüyorum kocaman harita kanka. Bu haritanın bir kısmında bir yerinde bizim ev var. Bizim evi bulmaya çalışıyoruz. Aslında amacımız o, bak gas station gözüküyor şu an. Oraya gitmeye çalışıyoruz. Ve kanka eğer böyle her şu an save alıyor bu arada. Bu map'i sürekli kaydediyor. Yani ölsek en baştan başlasak bile map'in biliyoruz yani map'i. İşaretli her yer. Gösteriyor. İlk ölüşümüzde de öyle oldu. Bir daha şimdi sıfırdan başlarsak.
Ne oldu amına koyayım? Niye sustun? Kanka burada garip şeyler oluyor, öyle söyleyeyim sana.
O ne? Ayı geldi.
Ayı geliyor.
Hayır ya, sprey yok. Ha gitti lan.
O ne?
Arana geliyor.
Yılan var yılan.
<laughs> Nasıl geçsin bu araba buradan?
Nasıl yapacağız amına koyayım?
Yılan geldi.
Bas bas sol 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 soldan.
Lan
Ananı sikeyim.
Ayıdan kurtulduk.
aşağı mı düşüyorum? Bir çiçek. <laughs> Ananı Neredeyim? <laughs> Kaydın vinç'i.
Amına koyayım ya. Çok kötü kaldık.
Koy vinç'i tak, vinç'i tak bir yere.
Ha aşağıdan devam et oğlum işte.
Lan nasıl devam et? Arabanın halini görüyor musun?
Ananı sikeyim, arabaya ne oldu?
<laughs> Daran.
Bebeğim.
Yılan geldi de darının amına koyayım. <laughs>
<laughs> Ya.
Lan yılan var.
<laughs> Oğlum düştüm arabadan. Şu vinç'i bağlayın.
Oğlum nasıl yapacağız bunu?
Vinç pole al. 3'ten vinç pole çekin.
Kanka yılan var ya. İyi sevmiyorum.
Bana vinç pole al bir tane çabuk. Yere koyalım çekelim.
Amına kodum winch pole mu kalmış arabada?
Ya oğlum nasıl ya?
Winch pole yok arabada, winch pole yok, hepsi düşmüş kanka. Kodum yılanı ya.
Winch pole aldım. Aldım. Burada winch pole'lar.
Ben de aldım, ben de aldım, dur.
Oğlum nasıl? Ben niye göremiyorum?
Nereye takayım?
Düzelmiyor araba.
Daran gel yukarı gel.
Oh! Ananı sik.
Ananın amı. 10 numara oldu bence araba.
Araba monster truck oldu. <laughs>
<laughs>
Dur çekme, tamam akıyorum.
Arabayı kontrol edebiliyoruz mu lan kumandayla?
Acil script lazım, acil. Aynen kanka.
Aşağıda dur.
<laughs> Uzaktan kumandalı araba.
Aşağıda durun. Aşağıda durun.
Çekme ne diyorsun o zaman ama.
Oğlum bir ses geldi.
Ananı aklım çıktı ya.
Al al topla topla.
Kanka yılan var. Yılan var.
Orospunun evladı ya. Odun sandım amına koyayım, yılanmış. Ekranım atladı.
Hepsini aldın mı hepsini?
Kanım çekildi amına koyayım.
Motor yağı da vardı sanki.
Anasını siktiğim.
Emir Lara yanına niye gittin?
Bak baktım oralara da.
Araba hareket etmiyor. Salak mısınız ya?
Yarrak adam, arabayı nasıl hareket ettireceğiz motora bulamazsak zaten.
Siz malsınız. Aha oğlum script bulmuşsunuz 11 tane. Mallar niye söylemiyorsunuz?
Lan salak. Demedim gerçi ya ama o mo yaptım, anlaman lazım.
<laughs>
Garajı buldum.
Aynen abi, getirirsek arabayı tamir ederiz.
Emir nereye gittin amına koyayım adam o.
Tamam winch pole. Aa tahta var ileride. Sizin oyuncağınız oyuna sıçayım.
Ya amına koydum geliyordum koyacaktım zaten. Aa dur bak burada bana ihtiyacım var abi.
Evet.
Emir de benden öğrendi bu tatlı olayını. Kanka bu kötü oldu, bu kötü oldu. <laughs> Ben amına
<laughs> Ben bunu Winch al önden. Önden winch. Arkadan winch al. Bir şey bağla. Winch pole yap. Ne olur.
Senin ben amına koyayım ya.
Arkayı bağladın mı arkayı? Önü bırak.
Arkayı nereye bağlayayım salak adam.
Oğlum arkayı bir yere bağla da çıkartalım yukarı.
Aynen buradan çıkaracaksın değil mi amına koyayım arkaya bağlı.
Bu arabanın bu hali ne?
Çıkaracağım, izle şimdi.
Ya vallahi adam ya.
Oğlum tahtayı ters koymuş salak ya.
Ya ne tersi salak, bekle dedim amına koyayım.
<laughs>
Bu kötü dedim, bu kötü dememe rağmen gittin ya.
Ya bir de onu bekleyeceğim oğlum. Bak al al var, izliyor musun dışarıdan?
Tahtayı ters koydun diyor.
Bak görüyor musun, akıyor araba.
Aa, iyi ki düşmüşsün. Oğlum bırak çıkarma, buradan gitsin araba. Buradan daha kolay gider amına koyayım. Oğlum madem araba düşmüş bırak buradan götürelim amına koyayım.
<laughs> Ya yürü git.
Aşağısı daha iyi ki.
Yapacağınız işe tüküreyim. Biri direksiyona oturmuyor.
Çekiyorum çekiyorum dur.
Tek başıma arabayı götürmeye çalışıyorum ya.
Ya bu çocuğu sikeceğim ya.
Oğlum siz beyler karşıya geç.
Of. Oğlum şu arabayı bilsenize kanka. Delirteceksiniz beni.
Lan yol yok, yol yok. Burada yol yok ki. Orası yol yok orada.
Aa yok varmış lan.
Kanka şu yolu tahtaları koysanız inip onu da ben yapacağım şimdi, delireceğim ya.
Abi Emir 31'de.
Abi vallahi delireceğim. Direksiyona oturmuyorsunuz. Kumandayı kullanmıyorsunuz. Vinç'i ben takıyorum.
Hayır orada ben dedim dur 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 bekle bekle dedim. Tahtaları da oturtamadı amına koyayım. Son suçlu ben oldum.
Tahtayı sen oturtamadın oğlum.
<laughs> Ya siktir git arabayı böyle çaprazdan girdin amına koyayım arabaya.
Ya Allah koyayım ya.
Ya bak yine geldi.
<laughs> Al tak onu bir yere tak. <laughs> Ya Emir şu kontrolleri falan al. Bırak beni ya, bırak.
Ya senin ben
Bırak aşağıdan gideceğim.
Aşağı in, aşağıdan daha iyi la aşağısı.
Bırak beni ya.
kafanı sikeceğim ama ya. Bunun kafasını kim sikti kanka Emir ya.
Oynayacağınız oyuna tüküreyim ya.
Ne onca oyuna tüküreyim amına koyayım. Koydum ya tahtaları ya.
Ya bırak ya.
<laughs> Siktir git.
<laughs> Düzelt şu arabamı düzelt.
Amına koyayım bir kere yaparsın iki kere ananı sikim öldüm.
Kendimi Spider-Man gibi hissettim lan böyle.
Oğlum şu arabayı düzeltsenize.
Oğlum arabanın şeyi nerede? Ben de bug'lı gözükmüyor.
<laughs> Oho.
Arabayı düzelt diyor. Arabayı nasıl düzelteyim?
Abi.
Arabayı zıplatan şey nereye gitti oğlum?
Ya bak şu o gideli çok oluyor kanka, onu kaybettik bir tane kazada.
Ya Ömer götünü sikeyim senin ya.
Akacak yer yok ki.
İşte winch pole alıp takacaksınız. Bak winch pole var arabanın üstünde.
Tamam aldım abi hiç bolu.
Al götür de Emir'in önüne arabaya götür.
Gel Daran getir buraya. Gel buraya.
Kumanda da bendeki. Ben inersem bir de bir daha binemeyeceğiz direksiyon koltuğuna. <laughs>
Koy buraya.
Kanka şimdi gelip kumandayı almanız lazım çünkü ben inersem bir daha binemeyeceğiz direksiyon koltuğuna.
Ver abi.
Alayım abi.
<laughs>
Aldım.
Tamam ver şimdi ileri. R'ye basıp ileri ver. Ver şimdi ileri. Sıkıştırdın.
Oğlum zaten sabahtan beri veriliyor.
Vermiyorsun ki sen sol tık basmıyorsun. Yukarıda HUD var oğlum, HUD'dan görüyorum. Bak ha şimdi basıyorsun. Bir de yalan atıyor ya.
Dur seni çıkarıyorum.
Oh! <laughs> Aa en başta değiliz, en başta değiliz. Tamam. Bakarız.